Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Süleyman Said Oflaz. Bugün dün de yorumlarda belirttiğim gibi İşaratül İcaz'ı okuyacağım. İşaratül İcaz'ın Kuran nedir? Tarifi nasıldır? O kısmı okuyacağım. İstersen başlayalım arkadaşlar. Kuran nedir? Tarifi nasıldır? Kuran şu kitab-ı kebiri kainatın bir tercüme-i ezeliyesi ve ayat-ı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerin tercümanı ebedisi ve şu alem-i gayb ve şehadet kitabının müfessiri ve zeminde ve gökte gizli esma-i ilahiyenin manevi hazinelerinin keşşafı ve sutur hadisatın altında muzmer hakaikin miftahı ve alem-i şehadette alem-i gaybın lisanı ve şu alem-i şehadet perdesi arkasında olan ve alem-i gayb cihetinden gelen iltifatat-ı ebediyesi Rahmaniye ve hitabat-ı ezeliyesi Sübhaniye'nin hazinesi ve şu İslamiyet alemi manevisinin güneşi, temeli, hendesesi ve avalim-i uhreviyenin mukaddes haritası ve zat ve sıfat ve esma ve ilmi uhreviyenin mukaddes haritası ve zat ve sıfat ve esma ve şuun ilahiyenin kavl-ı şarihi, tefsir-i vazıhı, bürhan-ı katı, tercüman-ı saatı ve şu alem insaniyetinin mürebbisi ve insaniyeti kübra olan İslamiyet'in ma ve ziyası ve nevi beşerin hikmeti hakikiyesi ve insaniyeti saadete şevk eden hakiki mürşidi ve hakikiyesi ve insani hadisi ve insanlara hem bir kitab-ı şeriat, hem bir kitab-ı dua, hem bir kitab-ı hikmet, hem bir kitab-ı ubudiyet, hem bir kitab-ı emir ve davet, hem bir kitab-ı zikir, hem bir kitab-ı fikir, hem insanın bütün hacat-ı maneviyatına merci olarak çok kitapları tazammun eden tek cami bir kitab-ı mukaddes. Hem bütün evliya ve sıddıkinin ve urefa ve muhakkikinin muhtelif meşreplerine ve ayrı ayrı mesleklerine her birindeki meşrebin mezakına layık ve o meşrebi ve her bir mesleğin mezakına muvafık ve onu tasvir edecek birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde de bir kitabı semavidir. Kuran arş-ı azamdan, ismi azamdan, her ismi mertebe-i azamdan geldiği için 12. sözde beyan ve ispat edildiği gibi Kuran bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah'ın kelamıdır. Hem bütün mevcudatın ilahi ünvanı ile Allah'ın fermanıdır. Hem bütün semavat ve arzın ağırlık namına bir kitaptır. Hem rububiyeti mutlaka cihetinde bir mukameledir.
Hem saltanat-ı amme-i sübhaniye hesabına bir hutbe-i ezeliyesidir. Hem rahmet-i vasiye muhita noktayı nazarında bir defter-i iltifatat-ı rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azametli haşmeti haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muharebe mecmuasıdır. Hem ismi azamın muhitinden nüzul ile arş-ı azamın bütün muhatana bakan ve teftiş eden hikmet feşan bir kitab-ı mukaddestir. Ve söz sığdandı ki Kelamullah unvanı kemali liyakatiyle Kur'an'a verilmiş ve daima da veriliyor. Kur'an asılları muhtelif bütün enbiyanın kitaplarını ve meşrepleri muhtelif bütün evliyanın risalelerini ve meslekleri muhtelif bütün asfiyanın eserlerini icmalen tazammun eden ve cihat-ı sittesi parlak ve evham ve subahatın zulümatından musaffa ve noktayı istinadı bil yakin vahiy semavi ve kemal-i ezeli ve hedefi ve gayeti bil müşahede saadet-i ebediye içi bil bidahe halis hadiye düştü bir zarure envar-ı iman altı bilmel yakin delil ve bürhan sağı bitecmüriye teslim-i kalp ve vicdan solu binel yakin teşhir akıl ve izah meyvesi bilhakkalil rahmeti rahman ve dar-ı cinan makamı ve revacı bil haddi sadık makbulü melek ve insu cem bir kitabı semavidir. Evvela şu İşaretül İcaz adlı eserden maksadımız Kur'an'ın namına, nazmına, lafzına ve ibaresine ait icaz işaretlerini ve remizlerini beyan etmektir. Çünkü icazın bir mühim bir vecih nazmından tecelli eder. Ve en parlak icaz Kur'an nazmındaki nakışlardan ibarettir. Saniyen, Kur'an'daki anasırı esasiye ve Kur'an'ın takip ettiği maksatlar tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ile ibadet olmak üzere dörttür. Bu dört unsuru beyan edeceğiz. Sual: Kur'an'ın şu dört hedefe doğru yürüdüğü neden malumdur? Cevap: Evet, Beni Adem büyük bir kervan ve azim bir kafile gibi mazinin derelerinden gelip vücut ve hayat sahrasında misafir olup istikbalin yüksek dağlarına ve müzeyyen bağlarına müteveccihen kafile kafile müteselsilen yürümekteyken kainatın nazarı dikkatini celbetti. Şu garip ve acip mahluklar kimlerdir?
Nereden geliyorlar, nereye gidiyorlar diye ahvallerini anlamak üzere hilkat, hükümet, fenni hikmeti karşılarına çıkardı ve aralarında şöyle bir muharebe başladı. Hikmet, nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bir dünyada işiniz nedir? Reisiniz kimdir? Bu suale Beni Adem namını emsali olan büyük peygamberler gibi Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselam nevi beşer vekaleten karşısına çıkarak şöyle cevapta bulundu. Ey Hikmet! Bu gördüğün insanlar Sultan-ı Ezeliye'nin kudretiyle yokluk karanlıklarından ziyadar varlık alemine çıkarılan mahluklardır. Sultan-ı Ezeli bütün mevcudatı içinde biz insanları seçmiş ve emanet-i kübrayı bize vermiştir. Biz haşir yoluyla Saadet-i Ebediye'yi müteveccihen hareket etmekteyiz. Dünyadaki işimiz de o Saadet-i Ebediye yollamaktır. Ve şu azim insan kervanına bundan sonra Sultan-ı Ezeli'den Risalet vasıtasıyla gelip riyaset eden benim. İşte o Sultan-ı Ezeli'nin Risalet beratı olarak bana verdiği Kur'an-ı Azimüşşan elimdedir. Şüphen varsa al oku. Muhammed Arabi aleyhissalatu vesselam verdiği şu cevaplar Kur'an'dan muhtebes ve Kur'an lisanıyla söylediğinden anasır-ı esasiyenin şu dört maksatta temerküz ettiği anlaşılıyor. S. Şu makasat-ı erba Kur'an hangi ayetlerinde bulunuyor? Cevap: O anasırı erba Kur'an'ın heyeti mecmuasında bulunduğu gibi Kur'an'ın surelerinde, ayetlerinde, kelamlarında, hatta kelimelerinde bile sarahaten veya işareten veya remzen bulunmaktadır. Çünkü Kur'an'ın küllü cüzlerinde göründüğü gibi cüzleri de Kur'an'ın küllüğüne aynıdır. İçindedir. Kur'an müsahhas olduğu halde efrad sahibi olan gibi tarif edilir. Soru: Gibi ayetlerde makasad-ı erbaya işaretler var mıdır? Evet, kelimesi Kur'an'ın çok yerlerinde mezkur veya mukadderdir. Bu mezkur veya mukadder, bu okuyamadıklarım Kur'an var arkadaşlar. Kur'an bilmiyorum. Kelimelerine esas olmak üzere dan evvel kelimesi mukadderdir. Yani ya Muhammed, bu cümleyi insanlara söyle ve talim et. Demek Besmele'de ila zimni bir emir var. Binaenaleyh şu mukadder olan emri risale ve nübüvvete işarettir.
Çünkü Resul olsaydı tebliğ ve talime memur olmazdı. Kezalik hası ifade eden car ve mecrurun takdimi tevhide imandır ve keza nizam ve adalette ve haşre delalet eder. Ve kezadaki ettiğinden tevhide işarettir. Adaletle nübüvvete remizdir. Çünkü terbiye Resuller vasıtasıyla olur. Zaten sarahaten haşir ve kıyamete kadar delalet eder. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın Mesnevi Nuriye kitabını okuyacağım. Görüşmek üzere.